Evet arkadaşlar, bahçeden biberlerimizi topladık. Biberleri kızartıyoruz. Domates, patlıcan falan artık son, bahçenin son demleri bunlar. Sarımsaklı yoğurdumuzu hazırladık. Acıktık artık ya, yiyelim değil mi? Şimdi de tavuk kebabımızı yapıyoruz. İnşallah becerebiliriz. Bakalım şöyle bir pişme seviyesi ne durumda. Anam vallahi dökeceğiz ha. Bakalım. Oo. Daha biraz daha dursun. Biraz daha şöyle kızarsın mı acaba? Evet. Yakınlarda olan varsa gelsin arkadaşlar. Tavuk kebabım da pişmek üzere. Onu söyleyeyim hadi. Cemal neredesiniz Cemal? Hayatım Hanım ben alıştırdınız. Yemek yapması zor. Yemekten ziyade bulaşık zor. Ama hepsini tek tek yapmaya çalışıyoruz. Domatesleri yıkayacağız şimdi. Patlıcan da kızarsam mı acaba? Biberler bir kızarsın da. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Foto Ayfa'yı takip etmeye devam edin. YouTube'da abone olalım. Bak şimdi çayımız da hazır ya. Bak çay. Çay hazır bak sobanın üstünde. Görüyorsunuz mu? Galatasaray'ın da maçı var. iki bir galibiz şimdilik.